Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber havuzumuzdaki ve hobihanemizdeki bütün balıkların gelişimlerine bir göz gezdireceğiz ve hobihanedeki son düzene bakacağız. Öncelikle arkadaşlar burada damızlık, damızlık altı mücevherlerimiz buradalar. Her geçen gün büyüyorlar. Daha da güzelleşiyorlar. Maşallahlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Şu çok tatlı olmuş özellikle. Onu kendime ayırasım bile var. Çok tatlış bir tane olmuş. Şu mücevherleri çok sevdim arkadaşlar. Özellikle şu karpuz renkler oluyor ya. Çok bayılıyorum. Şu renkleri. Hatta flash'ımı yakayım ki daha iyi görebilelim. Maşallah. Aa bak burada da varmış. Babacan. Evet, şurada bir tane de siyah ve kırmızı mücevherimizi yan yana görüntüleyelim. Şu siyah mücevher, öbürü kırmızı mücevher. Yani resmen bir 5-6 tane falan rahat damızlık olmuş arkadaşlar. Şimdi buraya gelelim. Burada sarı, mavi, portakal zebralarımız var. Az önce ışığı kapattım buranın ışığını. Katakvarıma verdim. Ama zaten klasik sarı, mavi, portakal zebralarımız. Bunlar da fazla bir gelişim kaydedemedik. Neden kaydedemedik? Çünkü hobihanemde son neredeyse 3 hafta 1 aydır fazla yem olmadığı için yemleri az az atıyordum. Bir gün arayla atıyordum. O sebepten dolayı burada fazla bir büyüme kat edemedik arkadaşlar. Ancak bunu şimdi günde 3 kere tekrar yemlemeye başladım. Bir de zaten şu mücevherler, havuzdaki mücevherler falan yemin çoğunu bunlar yiyordu. Bunlara fazla bir şey kalmıyordu. O sebepten dolayı bunlar fazla gelişim gösteremediler arkadaşlar. Ama gene 5-6 santimler gene iyiler. Yani 4-5 santim de var, 5-6 santim de var aralarına karışık öyle. Bunları katakvaryum almayı düşünüyorum. Yerine de havuzdaki mücevherleri getireceğim arkadaşlar. Burada oranda Japonlarımız mevcut. Şöyle ben oranda Japonlarımızı da size göstereyim. Şu şekilde. Daha sonra katakvaryumumuza gelecek olsak aşağısı klasik mücevher. O yüzden aşağı pek fazla girmiyorum. Buraya yavrularımızı aldık arkadaşlar. Burada 60-70 adet yavrumuz var. Şeker pembe, demosoni, mapanga karışık bir şekilde. Salyangozlar da gerçekten çok işe yarıyorlar. Şöyle hatta yaklaşan. Bunlar 1,5-2 santim civarı arkadaşlar.
Demosoni'ye bak. Çok tatlı olacak bunlar Allah'ın izniyle. Şu şekerlere de bakalım birazcık. Şekerler. Az durun la. Bu şekerler büyüdüğü zaman çok güzel olacak arkadaşlar. Çünkü bunların anne babalarını ben biliyorum. Benim tanıdığım verdi. Gerçekten çok iyi, güzel anne babalar, tam renklerindeler ama bazen arada anne baba ne kadar güzel olsa da kötü bir yavru çıkabiliyor, kötü renkli ya da başka bir renkli. Ama nadir oluyor bu olaylar genelde. Yani çoğunluğun oradaki yavrunun güzel renkte çıkacağına ben inanıyorum. Burada da Danio zebralarımız ve bir tane dişi lepistesimiz var. Bir de erkek lepistesimiz vardı ama onu şu an göremiyorum. Şöyle şu sarı danioları, yeşilleri çok sevdim. Ya zaten danio zebraları ben çoğunu sattım arkadaşlar. Bunlar kaldı. Bunları da satacağım. Bir alıcısı var ancak daha gelemedi. Maalesef bir Covid'e yakalandı. Covid olduğundan mütevellit gecikti. Yoksa bunların da sahipleri var. Bunlar da gidecek. Bunlar gittikten sonra bu kat akvaryumun bir yerine bir lepistes, geri kalanına da sarı, mavi, portakal zebra işi yapacağım. Zaten 150 litre bu. Yani balıkların çoğunu alır diye düşünüyorum. Evet. Salyangozlarımız da maşallah bayağı çok. Evet. Biraz çöpçülerimize de bakalım. 15 son elimde 100 tane, hatta 100'e yakın çöpçü vardı arkadaşlar. 90-100 adet. Çoğunu sattım, sadece 20 adet falan kaldı elimde. Biraz ben şu flash'ı kapatıyorum arkadaşlar, zaten ışık var. Çöpçülerimiz biraz durgun gibi. Tabii doğal, sürekli hava çalışmıyor. Şimdi ben hava motorumda bir bozukluk oldu arkadaşlar. Şu an bunu kullanıyorum, tek çıkışlı. Bundan yavrulara hava veriyorum. Bazen günde değiştiriyorum. Günde 2 kere 3 kere geliyorum. Bir bunu çıkarıyorum, aşağı takıyorum. Birkaç saat bunlara hava veriyor. Sonra geliyorum bunlara takıyorum. Sonra geliyorum bunlara takıyorum. Burayı çok önemsemiyorum çünkü bunlar zaten fazla balık olmadığı için idare ediyorlar. Mesela bir 2 saat 3 saat bunları da takıyorum günde. İyi kötü hepsi az çok havalı oluyor. Zaten ağız kapakları da açık gördüğünüz üzere. Kapakları bir bununki biraz açık. Bunlar zıplayıp etmesin diye çok açmadım ağızlarını. Ama açık yani. Oradan da az buz hava alıyorlar. Neyse. Şu gördüğünüz iki akvaryumumuzu boşalttık arkadaşlar.
Onlara da su piresi yapacağız Allah'ın izniyle. Şurayı normalde benim bütün yavrularımı burada boylandırırım ancak kışın balıklardan artanları pet shop'lara satacağım. Havuzdan aldıklarımı, buradakileri falan. Artanları da duruma göre ya buraya alacağım ya buraya alacağım. Kışın da üretime devam eder miyiz? Bu soru için biraz erken ancak bilmiyorum. Net bir şey de demeyeyim şu an, ne desem yalan olur. Çünkü benim buraya en az bir 300 lira falan geliyor yani. 3 ısıtıcıdan, iç filtre, 2-3 iç filtre ve motordan, bir motordan 300 lira elektrik parası geliyor. Tabii ışıklandırmalar da dahil. Ki çok yakan biri de değilim. Sadece yem attıktan sonra bir yarım saat, bir saat yakan birisiyim. O zamanki elektrik fiyatlarına bakarak <laughs> şey yaparız arkadaşlar. Ama yani duruma bakacak olursak yani ürettiğimizi de satıyoruz. Aldığımız balığı da satıyoruz yani. O yönden bir şeyimiz yok. Su pirelerimizi de göstereyim. Murat abiden gelen su pirelerimizi burada flash'ı yakayım. Yukarıdan değil de şuradan göstersem daha iyi. Bir tane hava motorumuz çalışıyor içinde. Spironalarını attıydım 2 gün önce. Bugün bir daha atacağım. Şu şekilde burada da çalışıyor. Şimdi arkadaşlar bugün hobihanede şöyle bir düzen de yapacağım. Bu akvaryuma dış filtreyi getireceğim. Bir tane de daha hediye olarak komşum sağ olsun kullanmıyormuş. Sana vereyim dedi. Senin işine yarasın bari dedi. Benim dükkanın bodrumunda öyle boş boş duruyor dedi. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Bir tane dış filtre verecek bana. Ben havuzdaki dış filtreyi de alacağım. Onu da buraya getireceğim. Hem şu akvaryumumuza hem bu akvaryumumuza bağlayacağım. Bu iki akvaryumdan dış filtremiz sorumlu olacak. Geri kalanları da pipo filtrelerle, iç filtrelerle halledeceğim. Evet. Buranın son durumu böyleydi arkadaşlar. Şimdi bir de havuzumuza çıkıp havuzumuzdaki son durumlara bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda havuzumuza da geldik. Şimdi havuzumuzda da bir adet iç filtremiz çalışmakta. Akabinde balıklarımızın boyutlarına bakacağız şimdi. Ben şuradan yemden alayım biraz. Bir dakika arkadaşlar. Ona sineğe bak. Ne yapıyor orada ya? Tuhaf sinekmiş, siyah beyaz falan. Aman pardon, mor siyah falan. Neyse. Oo, sineği yiyen <laughs> balıklar. Balıklar sineği yiyor. Aman harbiden çatır çutur götürüyorlar ha. Oo.
Maşallah. Sinek avcıları yapmak lazım bunlar ya. Maşallah. İyi doğal şeyle de besleniyorlar. Aa, arı da geldi. Evet arkadaşlar, ben bugün şimdi 2 saat önce de yem atmıştım. 1-2 saat önce. O yüzden fazla atmayacağım. Şöyle biraz atıyorum. Balıklar toplansın. Şöyle. Oo, bayağı zıpladılar. Şu şekilde balıklarımıza bir bakalım. Maşallah. Bayağı da zıpladılar ha. Balıklarda zebralarımız falan büyümüşler. Attığımızda çok küçüklerdi. Renklenme fazla yok arkadaşlar. Zaten çoğunluk zebra yakalamışım. Mücevher pek yok aralarında. Fileyi niye aldıysam. Ama biraz daha yakaladım. Aa, bakın. Bu güzel renklere kavuşuyor. Bayağı güzel renkler oluyor. Saldık. Şöyle. Bir şey yakalayamadık tabii pek galiba. Yakalamışız. Bir mücevher yakalamışız. Onda bir şey yok. Arkadaşlar renklenme konusunda değil de büyüme konusunda biraz şey olmuşlar. Tabii renklenmelerde de güzel renkler var. Ha bakın mesela renklenmeye başlamışlar yavaştan. Çünkü ben şimdi şöyle düşünüyorum. Ben bunları çok küçük boylar da vardı attığım zaman. Bakalım. Her şey yaptığımda bir şey geliyor maşallah. Ama çok iyi kaçıyorlar. Ben bunları çok küçük boy attığımda vardı. Özellikle zebralar böyle 2,5 santim, 3 santim, hatta 4 santim olanlar da vardı. Yani ona nazaran her attığım kepçede büyük balık geldi. Yani iyi kötü orta boy ve büyük balık. Şöyle gezdiriyorum. Ha, evet. Mesela bu çok büyümemiş. Bu sadece az bir şey büyümüş, bir zebra. Bazıları büyüyememiş. Galiba havuz büyük ya. Bir kısmı burada geziyor, bir kısmı burada geziyor. Ben genelde şu bölgelere atıyorum. Bu sebepten dolayı orada kalanlar fazla beslenememiş. Havuzdaki dalgalanma çok da iyi olmadığı için bir tane de buraya iç filtre takacağım arkadaşlar. Şu dış filtremiz gelsin. Şunu da aşağı indireyim. Bir yönden buradan, bir yönden oradan bayağı güzel bir akıntı yapacağım. Biraz şu taraflara geçelim. Bakalım. Ha, burada şeylere denk geldik. Pipo filtreleri. Balıklar şuralarda geziyorlar.
Aha bakın. Balığın kokusunu alan kedi bu burnunun dibinde bitermiş. Şurada bakın geziyorlar. Hop yakaladık. Şöyle size göstereyim arkadaşlar. Oo, bayağı da zıplıyorlarmış. Bakın şunlar kuyrukları renklenmeye başlamış. Evet. Son durumu gözden geçirecek olursak güzel büyümüşler. Renklenenler var, renklenmeyenler var. Renklenmemeleri normal. Neden normal? Çünkü çok fazla aşırı bir yem atmadım şu güne kadar. Çünkü bildiğiniz gibi az önce de dediğim gibi yem kıtlığı vardı resmen. Fazla atmıyordum böyle. Ve attığım yem de yani yeni taze bir yem de değildi böyle. Eskiden aldığım bir yemdi. Yaklaşık bir yıl önce falan. Alıp da kullanmadığım, paketini açmadığım 1-2 yıl önce bir yemdi. Neyse şimdi Allah'ın izniyle bunları daha da güzel renklendireceğiz. Ama büyüdüklerini görmek hoşuma gitti. Yani ilk attığım zamanlar bu kadar büyük değillerdi. Güzel oldu. Ama gerçi büyümeseler de tuhaflık olurdu. Çünkü bir ay, 1,5 ay geçmiş. Bunu eski yerine koyalım şuraya. Dediğim gibi 1-1,5 ay geçmiş. Şey olmuyor. Evet. Videomuzu burada noktalayalım arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hem hobihanemizdeki hem de havuzumuzdaki balıkları son durumunu yaptık. Şöyle kapatayım ben kafamı. <laughs> Tek elle zor oluyor. Neyse ben bunlara biraz artemia yüklenirim. Su piresi yüklenirim üredikten sonra. Bunları cillop gibi yaparız. Bakalım 2 ay sonra topladığımızdaki son durum ne olacak? Tabii her ay ben bunun ne kadar büyüdüklerini, ne kadar şey olduklarını kayda alacağım. Öbür ay görüşmek üzere. <laughs>